Bugün burada güzel bir etkinlik için bulunduk. Atamızın seksen beşinci ayrılış gününde böyle bir beraberlik yaşadık ve güzel bir sergiyle de yan yana geldik. Ama bu ay içinde yine ilçemiz ve özellikle Birgimiz için önemli bir, bir panel düzenleme var. Bu da İmam-ı Birgivi Hazretleri'nin vefatının dört yüz ellinci yılı nedeniyle bir panel düzenleyeceğiz. yirmi üç Kasım iki bin yirmi üçte. Bu panelimizde de hem değişik üniversitelerden katılımcılarımız olacak, hem de ilçemizde İmam-ı Birgivi Hazretlerini çok iyi anlatan, onun Birgi'deki bölgemizde hem dini açıdan hem yorumlaması açısından, yaşayışı açısından da anlatımlarda bulunabilecek Ödemişli değerli katılımcılarımız, hocalarımız da olacak. Bu panelde değişik üniversiteler derken adeta hem yaş kategorisi hem de bakış açısı. Tabii çok geniş, kendisinin de kitapları çok. Bu anlatımın içinde Giresun Üniversitesi'nden, Van Üniversitesi'nden, Harran Üniversitesi'nden ve Sakarya Üniversitesi'nden değerli katılımcı hocalarımız, profesörlerimiz olacak. Ve biz bunu da adeta Birgivi'yi anlamak adını koyduk. Yani onun değerli hocalarımızın aktaracağı panelde sunuşlarını dinleyerek Birgivi o günün döneminde yaşadığı günlerde ne anlatmış, niçin gelmiş, neleri başarmış, Osmanlı onu buraya gönderdiğinde onun hem dine yaptığı katkılar hem de adeta zaten bir din görevi dışında adeta bir yönetici olarak da burada yanında olanlar da var. Yanında olanlar da var. Mutlaka bunların hepsini e, katılımcılarımız ayrı ayrı anlatacaklardır. Biz Birgi'yi, evet, Aydınoğlu'nun başkenti diyoruz. dokuzuncu medeniyeti yaşıyoruz Birgi'de. Ama böyle de bir inanç zenginliğimiz var. Bunu da hem e, İslam dünyasıyla hem de bilim dünyasıyla paylaşmak, Birgi'nin, Ödemiş'in değerinin ne kadar e, renkli olduğunu her alanda, hem mimaride hem inanç turizminde doğasıyla, ürünleriyle birlikte o önemini anlatacağız. Bunu yaşatırken de tabii o güne kadar e, geniş bir duyuruyla e, gerektiği şekilde anlayabilmemiz gerekiyor. Yine bunu da Birgi'de e, gerçekleştireceğiz. Oradaki salonumuzdaki biraz da e, kış şartları artık e, olacak. Yani açık alanda bunu e, ne yazık ki yaşatma şansımız yok panel olarak. Bu toplantıda e, şimdiden Ödemişli hemşerilerimizi, Ankara, İzmir, İstanbul, Ödemişliler derneklerimiz var. O dernekteki arkadaşlarımıza da şimdiden duyurayım ki o gün ilçemiz adına da gerçekten herhangi bir gün değil, e, bunu anlamlı kılmakta katılımla, katılımda söz alan, sunum yapacak olan değerli hocalarımızı da adeta dinleyerek sahip çıkma adına da bu güzel beraberliği e, yaşamak ve yaşatmak istiyoruz. elli iki kitap yazmış. Benim en son bildiğim kitabı Tarikat-ı Muhammediye. Yani Muhammed'in yolu, Muhammed'in tarikatı gibi en son, yani bugün İslam dünyasının yaşamış olduğu birçok ayrılığı e, değişik yollarla hep e, anlatılmış, yaşamış, belki de yaşanan bugünkü İslam'ın zorluklarını bile bu ayrılıklardan kaynaklandığını ben şahsen inanıyorum ama bunun nasıl olması gerektiğini de e, İmam-ı Birgivi Hazretleri adeta e, İslam dininin yolunu yine onun İslam'ın önderi, Allah'ın elçisi Hazreti Muhammed'in yolunu izlemek gerektiği yönde de böyle bir en son kitabı da bu. Dilerim bu bütün kaynaklarıyla beraber katılımcı olacak değerli hocalarımızın, üniversitelerimizin adeta ışığını Birgi'de topladığımızda yirmi üç Kasım iki bin yirmi üç günü Ödemiş'in yine Birgi'miz için çok değerli olacaktır. Bunu da şimdiden sizlere